Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorlu parkur oynuyoruz. Bugün zorlu parkurda çok becerikli olmaya çalışacağız. Daha doğrusu pro olmaya çalışacağız. İsterseniz videoya geçelim. En tepeye çıktığımızda bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, neler var göreceğiz. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada merdiven var, görmüş olduğunuz gibi. Bu parkuru tamamlıyorsunuz. Üstte galiba size ödül veriyor, bilmiyorum. Böyle yanma şekilleri de var. Hatta Roblox oynayanlar çok oynayanlar bilir. Zaten Roblox oynamayan arkadaşlarımıza çok çok kendinize çok iyi bakın. Yani çok iyi bakarsanız o kadar sağlıklı olursunuz. Size şimdilik duyurmuş olayım. Arkadaşlar adam hileci galiba, çünkü pro bir şekilde oynuyor. Yaylı bir adam galiba. Yay elinde yay var, görmedim arkadaşlar. Bu bak şura çok zor işte arkadaşlar. Siz bence oyuna girip bir test edin. Geçebilen varsa alt kısma, yorum kısmına bekliyorum. Alt kısımda beklediğim yorumlar, yorum yazanlar, yorumlarınızı tek tek okuyorum. Size de iyi başarılar diliyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi zor. Ben size dedim, isterseniz girmeyin, isterseniz girin, ben bir şey demem. Yan çıkma olayı da var. Şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi yandan da çıkabiliyorsunuz. Şimdi bakın o kızdan bir hileci. Bazıları hileci oluyor, bazıları hile açıyor demek istiyorum. Bak şura çok zor. Oradan nasıl atlayacaksınız? Çözün, alt kısmına, yorum kısmına bekliyorum. İstediğiniz yazın, okuyorum bol bol yorumlarınızı. Çok tarkın çek diye yorum gelmiş. Galiba öyle bir şey duydum. Bilmiyorum. Bla bla bla. Bugün dişçiye gitmiştim. Dişçide dişim çekilmişti. Biraz bekledik işte. O yüzden de biraz babamla biraz muhabbet ettik. İşte güzel dişim, iki dişimi çektiler. Arkadan bir tane büyüdü. Bakın şunlar hileci ya. O atlıyor. Ben nasıl atlayamıyorum? Durun. Kerem Show. Kerem Show zamanı. Böyle Kerem Show ile yapamıyoruz.
Ne kadar Kerem Şov varsa o kadar pro olurum. Buradan şimdi. Bakın şunlar işte bazıları hileci oluyor. Oraya nasıl geçeceğiz anlamadım arkadaşlar. Ekrana bakıp bir şey anladıysanız babanıza ya da annenize söyleyin. Alt kısma, yorum kısmına yazsınlar. Ben bol bol okurum. Bol bol okuduğumda seviniyorum. Sevinirsiniz diye düşünüyorum. Şura nasıl ya? Yanınca bir şey oluyor. Ne oluyor? Bakın şuraya girerseniz oyun sizi çıkıp atar. Dünkü videomda göstermiştim size. Çıkıp atmıştı. Şimdi bu baksanıza geçiyorlar. Ben geçemiyorum. Bak, ta nereye gitti nereye? Orada yürüyecek miyiz anlamadım. Yürüyecek miyiz, atlayacak mıyız? Vay yavrum vay. İşte buralar. Buralara karışmayın, öldürürler sizi, iterler direkt. Lazer mazere. Lazer mazere bıdı bıdı bıdı. Ana geçtim geçtim. Oo geçiyoruz. Abi ya tam zamanında düşünmez ki. Arkadaşlar bakın sizde de böyle oluyorsa bence indirmeyin ya da oynamayın. Kötü bir oyunda diyemem. Çok da kötü bir oyun değil. Dünkü videomda yanlış hatırlamıyorsam bana kalkan ve bir jump pick gelmişti. Jump pick'le geçmiştim, bir zor bir yer vardı. Bana jump pick bir şey verdiler. 2 saniyemiz kaldı. 2 saniye kala bir şey. Şimdi arkadaşlar atlıyoruz. Allah arkadaşlar bakın. Bence bu oyunu kimse oynamasın. Evet dediğim gibi kimse oynamasın bence. İsterseniz deneyin, bir şey demem. Ya abi. Ama böyle bir şey olmaz. Oyunda kızlar da var. Kızlar hiç pro çıkamadı. Yanlış görmediysem. Baksanıza el kol bacak yere düşüyor. El kol kafa bacak yere düşüyor. Baksanıza. Anam. Harbiden ben de hile yaptım. Arkadaşlar.
Abi ya. Allah Allah. Böyle bir şey görmedim ya. Kafa yerde, ayak, bacak. Allah Allah. Yukarı çıkıp bakacağız. Burası çok zor. Al. Kelle kafa oluyor benimki. Bir gün de muhabbet ederek oynarız. Eğlenceli bir video olur ya da böyle görüntülü bir video çekerim kamerayla. Kamerasız çekiyorum şu an. Öf ya, böyle bir şey görmedim ya. El, kol, bacak. Hiç ayak, bacak, bacak, ayak, vücut, kafa, gözlük, göz. Ben böyle bir şey görmedim abi. Süre yangınlığı ama. Hadi bitti bitti süre. Ha, geçeceksiniz geçin. Hayır bak gittik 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 gittik. Bir yere gittik. Maalesef gittik gittik gittik. Diğerlerinin hepsi sıfır. Benim 10 puanım var ya. Kafayı sıkıştırıp duruyorum. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Hadi abi bari oraya çık. Haydi bismillah. Hadi gel gel çabuk çabuk. Ya abi ya. Öf. Bye bye. Harita değişiyor. Kırmızı yer biraz zor olabilir. Oo, bura neyin nesi diyeceğim. Evet, harbiden neyin nesi bura. Oo, buraya ancak prolar da geçemez. En pro İshak Panda benim galiba takipçim. Bilmem. Bilmem ne bilmem ne. Anam çocuk geçti, ben de uçtum. Abi düşüp durmaktan artık bıktım ha. Allah Allah. Düşmek de güzel bir şey ama güzel bir şey de olmayabilir. Gıcık olanlar alt kısma, yorum kısmına yazsınlar. Oynamayın o zaman. Uf abi. Ne yaptım demin ben? Ana! Zıplayacağız. Arkadaşlar bakın orada zıplamanız lazım. Galiba zıplayarak olur diye düşünüyorum.
Artık bu. Allah Allah, bıktım düşmekten he. Yani artık düşmek canımda bezdirdi beni. Hop hop. Hop hop. Hop. Allah, böyle bir şey yok. Kim jumping? Bana jumping geldi. Bana jumping geldi. Kolay kolay. Oyun kolay. Kim bana jumping verdi anlamadım. P P B P T. <laughs> Jumping bana nereden geldiyse artık oyun çok kolay. O jumping de biraz zor hayat. Allah. Bıktım artık he, düşmekten. Artık bezeceğim yakında. Hop. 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 Kaç kaç kaç. Yes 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 yes. Ortadayım, ortadayım, ortadayım. Zıpla. Hop. Allah. Zıpla. Zıpla. Zıpla Allah. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.